başlıyor ve e, kontrolsüz olduğunda da mutasyona çok uygun bir virüs. O yüzden de mutasyonlarla kendini değiştiriyor ve direnç geliştiriyor. Tedavide etkisiz kalıyor. O yüzden de tedavilerde de en az üç ilaç birlikte veriyoruz ki direnç gelişmesin diye. Yaptığı hastalık e, AIDS olarak biliniyor. Bu e, bir yaklaşık on yıl kadar ortalama e, sem, e, minimum semptomla semptomsuz diyebileceğimiz bir dönem geçirdikten sonra e, fırsatçı enfeksiyonların olduğu dönem aslında AIDS dönemi e, ve oldukça da e, C D dört sayısının düştüğü ve ilerlediği bir dönemi kastediyor. E, immün sistem yetmezliğine yol açıyor ve C D dörtleri aslında etkilediği için şimdi o iyice ayrıntılara gireceğiz. E, ve fırsatçı enfeksiyonlar ve kanserlerin ortaya çıkmasıyla e, hastalık tedavi edilmezse e, ölümcül seyrediyor. İki tane var H I V virüsü, H I V bir ve H I V iki. E, burada e, dünyanın çoğundaki enfeksiyon H I V bir, e, H I V iki çok daha az e, sayıda, özellikle Afrika'nın, e, Batı Afrika'daki bazı yerlerde var ama e, gene de tabii ki aklımızın bir köşesinde olabileceği e, o, e, söz konusu ama bütün dünyada test edilen aslında daha çok H I V bir. E, bütün hedef e, hücresi C D dörtler, bizim bütün immün sistemimizi yıkan bir e, mekanizması var. E, biraz önce söylediğim gibi tedavisi kaldığında yaklaşık bir on yılda e, AIDS gelişiyor ve e, ve e, pardon. E, buna aslında H I V iki çok daha az bir yerde gözüküyor ama H I V iki e, aslında biraz daha az virülan olarak kabul ediliyor ama dünyadaki dediğim gibi hakim olan H I V bir virüsü. E, bizde de e, bin dokuz yüz seksenlerde ilk olarak tanımlandı biliyorsunuz. E, ülkemizde de e, bin dokuz yüz seksen beşte bildirimi zorunlu bir hastalık haline olarak tanımlandı ve o zamandan beri bütün e, hastaları e, bildiriyoruz ve e, sayısını kayıt edilmiş oluyor Sağlık Bakanlığı'ndan. Bu şekilde de takip ediliyor. E, virüslerde e, bu virüsün aslında isterseniz öz, e, bağlantı yerine bu şema üzerinden biraz başlayalım ama daha detaya gireceğiz. Bu aslında bir tedavi, yani yaşam siklusunu görerek H I V'in e, bunun üzerinden tedavi protokolleri oluştu ve nasıl oluştuğunu göstermek için bir slide ama virüsün nasıl girdiğini ve nasıl çoğaldığını gösteren güzel bir slide olduğu için başlangıca koydum. E, ilk başta C D dört hücresinin reseptörleriyle virüs bağlanıyor ve daha sonra e, ve hatta bütün bu tedavi aşamaları bir, iki, üç, dört diye gördüğünüz aşamalarda bu bağlanma ya da e, virüsün yaptığı aşamaların e, engelleyen tedavi protokolleri geliştiriliyor o yüzden de. E, bağlantıyı engellemek için olan e, işte bağlantı reseptörlerine karşı antagonistler geliştirilmiş durumda. Bağlanmayı engellemeye çalışan tedavi modelleri var ya da füzyon var. Füzyonu engelleyen füzyon inhibitörleri var. Buradan e, hücre içinde e, hücreye yapıştıktan sonra, reseptörle bağlandıktan sonra e, zarfını bırakarak hücre içine e, e, genetik materyalini bırakıyor. Ve genetik materyal nükleusa gidiyor. Burada R N A virüsü olduğu için ters transkriptaz çok önemli bir enzim. Bu ters transkriptazıyla e, D N A'ya e, çeviriyor genetik materyalini. İşte burada bununla ilgili çok önemli tedavi protokolleri var. İlk başta da gelişen ilaçlar aslında bu ters transkriptaz inhibitörleriydi. E, ama tek başlarına yeterli olmadılar. Çünkü çok e, fazla mutasyon yapabilen ve çoğalma eğiliminde olan bir e, virüs ve tek ilaçlı tedavi zaten mümkün olmuyor. Birkaç ilaç vererek mutasyonları engellemeye ve sürekli baskılamaya çalışıyoruz. Ama ana temel e, ilaçlardan bir tanesi bu ters transkriptaz inhibitörleri. Çünkü buradaki aşamada e, hücre içine girdikten sonra R N A'dan e, D N A'ya e, çevriliyor. E, ve buradaki enzim ters transkriptaz. E, buradan daha sonra e, nükleus içine in, e, geçiyor, integre oluyor, integrazı var. E, nükleustaki yani C D dördün nükleusuna integre olarak artık işte vücuttan da atılamaz bir hale geliyor. E, burada integraz inhibitörleri e, yeni tedavi protokolleri içinde ve daha sonra buradan e, üretime geçiyor ve kendi e, virüs yapısını yaparak dışarıya doğru tekrar verip yeni hücreleri C D dörtlere enfekte ediyor ve bu sirkülasyonu e, biz her aşamasında kırmaya çalışıyoruz. Fakat e, dediğim gibi bir kez hücre içine girdikten sonra e, onu e, atmak, tamamen yok etmek mümkün değil bugünkü şartlarda. Burada da e, aşamalarını görüyorsunuz. E, ilk baştaki bağlanması, füzyonu, daha sonra işte ters transkriptazla e, D N A'ya dönüşü, replikasyonu, nükleusun içinde e, integrasyonu ve kendi proteinlerini yaparak e, matür hücrelerin tekrar hücreden diğer çıkıp diğer C D dörtleri, yeni C D dörtleri enfekte etmesi ve sürekli vücut C D dört yaparak bunu telafi etmeye çalışıyor. Yani hücrelerini yenileyerek telafi ediyor ama o sürekli o da çok çoğalarak bu hücreleri enfekte ediyor. Bu kısır döngü e, ömür boyu devam ediyor. E, ta, e, bu hastalığı tanırken, yani tan, e, tanı koyarken e, kullandığımız bir takım parametreler var. İlk başlarda P yirmi dört antijeni de çok kullanılıyordu. Erken dönemdeki tanıları göstermek için virüsün e, P yirmi dört antijeni. E, bu e, I G M, I G G'ler, I G M biliyorsunuz erken dönemdeki antikorlar, I G G biraz daha geç dönemde. E, ama H I V R N A şu an için en çok kullandığımız tanı yöntemi. P C R'la e, virüsün e, sayısını saptayabiliyoruz ve bu bizim için çok e, önemli bir e, erken tanı mekanizması diyebiliriz. Yaklaşık bir on günde P C R'la saptanabiliyor. Yani e, şüpheli bir ilişkide, şüpheli bir e, kan e, vesaire gibi bir temasta, e, bir H I V ile ilgili e, herhangi bir şüphemiz olduğunda e, o olaydan on gün sonrasında e, H I V R N A ile tanı koyabiliyoruz e, ve o yüzden de çok hızlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor eğer profilaksi vesaire uygulayacaksak. I G G'si de yaklaşık on sekiz otuz sekiz gün gibi dönemlerde oluşuyor anti-H I V bakmak için.
E, proteinleri, zarf proteinleri var. G P yüz yirmisi ve e, bunun dışında G P kırk bir önemli. E, bunlarla bağlanıyor ve e, buradan e, hücre içine girişindeki ilk aşamadaki e, bölgeler bunlar. Bir kez girdikten sonra bu orofarinks, rektum ya da genital mukozadan e, giriş yapıyor ve giriş yaptıktan sonra e, mukozada bulunan, e, mukozada bol bir şekilde bulunan Langerhans hücreleri bunları alıyor, yakalıyor ve hemen mukozanın yüzeyindeki e, altındaki lenfoid agregatlar oluşturuyor. Buradan da yaklaşık bir on sekiz saat içinde dendritik hücreler ve T hücreler de bulunuyor. O yüzden de e, herhangi bir e, e, bir e, şüphe olduğu zaman, hani e, ile bir e, şüpheli bir ilişki olabilir, şüpheli bir e, yani cinsel temasla bulaşan hastalıklar içinde biliyorsunuz yer alıyor ya da kan ve kan ürünleriyle e, geçiş olabilir. Böyle durumlarda hemen profilaksi uygulamak lazım. Çünkü e, hemen e, on sekiz saat içinde aslında T hücrelerine ulaşmış oluyor. Yani profilaksi için en ideal dönem e, en yani yirmi dört kırk sekiz saat ama en maksimumu yetmiş iki saat olması gerekiyor. E, profilaksiden yararlanabilelim diye. Ve hemen e, o lenf bezlerinden viremi yaparak uzak lenf bezlerine gidiyor ve ondan sonraki bir girişten sonra bir daha tekrar e, vücuttan atılması mümkün olmuyor. Kendine e, hafıza hücreleri oluşturuyor ve sürekli e, ya aktif ya da e, dinlenme durumunda bittikçe sürekli yapım halinde olan bir fabrika gibi çalışıyor. E, ve e, bu e, sistem içinde e, döngüsünde, bu çoğalma temposu içinde tabii ki mutasyonlar ya da yanlış yaptığı yanlış bir e, virüs e, replikasyonu olabiliyor. Mutantlar eğer yaşamla daha çok bağdaşan bir mutasyon olduysa onlar daha çok hakim hale geliyorlar. E, yoksa kendini e, yok ediyorlar eğer e, yaşamla bağdaşmayan bir mutasyonsa. Yani yoksa mutasyon günlük e, replikasyonu içinde son derece aktif bir şekilde gerçekleşiyor. Bizim amacımız da sürekli ilaç vererek bunu baskılamak ve virüsün çoğalmasında ortaya çıkan e, mutantlar varsa onların yaşamda kalmasını engellemek ve direnç gelişmesini e, ortadan kaldırmak. Böyle e, aslında zor bir savaş içinde oluyor sürekli vücut. Ama tabii ki C D dört sayısı e, kaybı e, kaçınılmaz oluyor. Bu da immün sistemini çok yıpratıyor e, kişinin. E, profilaksi o yüzden çok önemli. Yani e, ilk yirmi dört saat içinde, hadi bilemediniz, e, yetmiş iki saat içinde yapılması lazım. Dediğim gibi on sekiz saat içinde aslında giriş yaptıktan sonra e, hücrelere ulaşmış oluyor. E, şimdi bir primer enfeksiyon dönemi var. E, virüs rep-, sürekli bir replikasyon içinde, daha henüz e, ne ilaç başlanmış ne de kişi bunun farkındaysa, e, aldığının farkında olmadığı bir dönem var ve burada yüksek e, bir viremi dönemi geçiriyor bütün vücuda yayılırken. Ve bu sırada da kendine hafıza C D dört hücreleri oluşturuyor ve sürekli bir yapımı da kendine garanti etmiş oluyor. Ee, Hastaları e, bu dönemde, akut e, dönemde e, aslında isterseniz nasıl geçiriyorlar? E, çok farkında vararak geçirmiyorlar ama bir akut dönemi var. Akut retroviral sendrom diyoruz bu döneme. E, bu dönemde e, daha çok e, bir üst solunum yolu enfeksiyonu gibi, e, viral bir enfeksiyon semptomatolojisi. Viral e, e, enfeksiyon semptomatolojisi de şöyle bir şey, hani e, bir gribal enfeksiyondaki gibi düşünebilirsiniz. Halsizlik, kas ağrıları, e, lenf bezlerinde büyüme, e, ateş gibi, yani viral enfeksiyonların aslında daha sonraki derslerde de göreceksiniz. Viral enfeksiyonların semptomatolojisi birbirine çok benzer ve genel olarak da böyle e, kas ağrılarıyla, miyaljilerle, e, bazen boğaz ağrısı olabilir, ateş olabilir, döküntü olabilir. E, böyle çok da e, bazılarında çok hafif geçer ve çok hafif geçtiği zaman e, kişi bunu ayakta da fark etmeden de geçirebilir. Akut retroviral sendromu da bazen hastalara sorarak, hatırlatarak böyle bir şey olmuş muydu diye sorguladığımızda ortaya çıkabilir. Çünkü bunu bahsetmeye değer görmeyecek kadar hafif geçirmiş olabilir. Bu tıpkı bir viral enfeksiyonu geçirdiğimizde unuttuğumuz gibi. E, bazılarında daha ağır geçer. E, o zaman daha net hatır, e, hatırlarlar ama yani genel olarak bir böyle bir dönemden geçer hastalar. Bir kısmı çok farkında olmadan e, ve daha sonra eğer e, herhangi bir şekilde test vesaire yapılmazsa yaklaşık bir on yıl kadar AIDS dönemine geçmeden, semptomus olmadan e, virüs sürekli çoğalmaya ve C D dörtleri enfekte etmeye, kendine, e, kendi döngüsünü sürdürmeye devam eder. İşte o yüzden erken tanı çok önemli. Bu dönemlerde yakalarsak C D dörtler beş yüzlerin altına düşmeden, e, henüz daha e, AIDS aşamasına doğru geçmeden yakalarsak ve tedaviye başlarsak aslında e, H I V enfeksiyonu kişinin normal ömrünü kısaltan bir enfeksiyon değil. Yani e, o kişinin normal e, yaşayacağı kendi genetik yapısı ve kendi e, koşulları içinde yaşayacağı ömür kaçsa, işte atıyorum yetmiş beş ise yetmiş beşten e, kısa olmadığı kabul ediliyor artık. Yani normal bir e, H I V enfeksiyonu olan kişi normal tedavisini erken dönemde başlayıp ve sürekli alıp muntazam kontrollerine giderse normal ömrünü yaşayabileceği kabul ediliyor. E, o yüzden de erken tanı ve tedavi çok önemli. E, bu on yıl gibi bir süre çünkü sessiz kalıyor ve o zaman da ilerliyor ve ilerlediği dönemde, yani AIDS aşamasına geldiği, semptomların çıktığı, fırsatçı enfeksiyonların, kanserlerin ortaya çıktığı AIDS aşamasına geldiğinde e, bu olay ömrünü çok kısaltacak bir boyuta gelmiş oluyor. O yüzden de kategorizasyonda e, bu C D dört sayısı çok önemli. C D dördün e, beş yüz üzerinde olup olmaması bizim için çok stratejik. Hem kişinin ömrünü kısaltıp kısaltmaması açısından da önemli.
E, iki yüz ile beş yüz arasındaysa e, ikinci kategori olarak kabul ediyoruz ve C D dört iki yüzün altındaysa bu artık oldukça ileri bir evre olarak kabul ediliyor. E, bunları bir de e, aynı zamanda semptomlarına göre de e, ekliyoruz. Bunların yanındaki e, sistem de aynı zamanda A, B, C diye de gördüğümüz sistemde de aynı zamanda e, klinik e, kısmını ekliyoruz. Yani kategori A en başındaki dönem, yani akut primer bir enfeksiyon olduğu dönem, hani yakalamanın ancak kişinin kendi şüphesiyle vesaireyle olduğu, semptomların çok da olmadığı ya da böyle e, bu ilk dediğim döküntülü akut e, viral enfeksiyon geçirdiği dönemde kişi doktora gidip test edilirse o zaman da anlaşılabilir. E, o primer e, persistan bir jeneralize lenfadenopatinin olduğu bir dönem e, olarak da geçebilir bazı kişilerde ya da asemptomatik hiç şikayeti yokken herhangi bir şekilde yaptırdıysa. Yani bunlar kategori A oluyor. Kategori A bir, iki, üç diye biraz önceki tabloyla birleşerek gidiyor. Yani bir dediğimiz zaman kategori A'da bunlardan biri var. Hastanın çok daha yeni bir enfeksiyonu var. Jeneralize lenfadenopati ile gelmiş. C D dördüne de bakmışsınız ve C D dörtte beş yüz üzerindeyse A bir. Eğer C D dördü iki yüz ile beş yüz arasındaysa A iki. Ee, gene bunlardan biri ve işte C D dördü iki yüzün altındaysa A üç olarak geçiyor. Bunun e, bir başka e, diğer e, tablonun devamı da bu şekilde. B bir, B iki, B üç de aynı bu şekilde. Yani kategori B'den bir e, klinik semptom ya da bulgu var. E, işte bu e, ne olabilir? E, biraz daha ağır bir fırsatçı enfeksiyon grubu olabilir. İşte herpes zoster enfeksiyonu olabilir. Pelvik inflamatuar hastalık olabilir. Bunlardan herhangi biri varsa bu listedeki ve C D dördü e, gene de beş yüzün üzerinde ise buna B bir diyoruz. C D dördü iki yüz ile beş yüz arasında ise B iki ve C D dördü iki yüzün altında ise B üç olarak kategorize ediyoruz. Yani sistematik e, bulgularla C D dört sayısının birlikte kullanıldığı bir e, sınıflama var. Bu aynı şey C, e, kategori üç C için de geçerli. Kategori C e, çok daha fazla e, ağır bir takım semptomatoloji içeriyor. C olması e, olayın biraz daha ileri olduğunu gösteriyor. Mesela servikal kanser, kanserler de olabiliyor çünkü bu kişilerde artık fırsatçı e, enfeksiyonlar dışında. Kaposi sarkomu, Burkitt lenfoması olabiliyor mesela. Bunlardan biri ya da bir primer beyin lenfoması gene çok tipiktir. Ee, gene ama bakarsanız ve hastanın C D dördü beş yüzün üzerindeyse C bir, gene biraz önceki sınıflama gibi iki yüz ile beş yüz arasındaysa e, C iki ve iki yüzün altındaysa e, C üç olarak sınıflıyoruz. Böylelikle başlangıçtaki durumu e, tanımlamak önemli. Tedavi planlamak açısından, takip açısından. Bunlar tamamen takip hastaları çünkü. Çok iyi takip edildiklerinde prognozu ona göre çok daha iyi oluyor. Ee, Böyle C D dördü çok düşük olan hastalarda aynı zamanda e, bir takım e, hiç normalde bize e, yani herhangi bir enfeksiyonu olmayan sağlıklı bir bireye e, normal yaşamı içinde sürekli karşılaşmasına rağmen enfeksiyon yapmayan etkenler var. E, fakat C D dörtleri düşük olduğu zaman bu hasta grubunda e, bunlar hepsi bir problem halinde hastaya ağır enfeksiyonlar yapıyorlar. O yüzden fırsatçı enfeksiyonlar e, olarak da karşımıza çıkıyor ve bunlara karşı korumak için de C D dördü iki yüzün, yüzün ya da ellinin altındaysa e, korumak için bir takım antiviraller, antibakteriyel etkenler ya da e, mantar vesaire gibi koruyacağımız olabilecek etkenlere karşı bir takım korumak e, için tedavi vermemiz gerekiyor. C D dördün çok çok düşük olduğu bir hasta grubuyla da karşılaşabiliyoruz. Hastanın e, ilk geldiği aşamadaki C D dört sayısı çok önemli. E, bir de bunu görmüşsünüzdür. E, çok e, özellikle e, normal sosyal medyada da çok sözü geçen hani bazı kişilerde e, neden olmuyor? Böyle bir e, bunun böyle bir grubu da var. Elit e, H I V Controllers diye geçiyor bu. E, hatta ünlü bir basketçi vardı. E, hep de ismini unutuyorum onun. E, ve yani almasına rağmen e, küçük böyle çok az bir kişi de oluyor bu. Çok e, nadiren görülen bir şey aslında. Gö- görülmüş ki eğer e, H I V R N A düzeyi E, almasına rağmen virüsü yükselmiyor ve hep e, çok düşük düzeyde kalıyor. E, onların tedavisi de gene ayrı bir şekilde yönetilmesi gerekiyor ama e, bazı kişilerde böyle bir çoğalma eğilimi yapamıyor. E, kimler elit? E, C D dört hedef hücreye bağlanıyor ama e, enfeksiyonu gerçekleştiremiyor. Orada replikasyonu gerçekleştiremeyen defektif bir virüs geliyor. E, ya da konak immün cevap ile efektif bir kontrol gerçekleştirdiği kabul ediliyor bu kişilerin. Böyle de bir grup hani enfekte olmasına, karşılaşmasına ve bir olmasına rağmen virüsü bunlar da bazen nadiren de olsa böyle bir grup var. Bunlar da elit kontrolörü diye geçiyor. Bulaşlar için çeşitli oranlar var. Fakat genel olarak eğer tedavisini alan, H I V R N A'sını negatif tutan e, kişilerde e, kendi partnerine bulaşın olmayacağı kabul ediliyor. O yüzden de takip, tedavi e, çok önemli. E, virüs yükünün takibi sürekli gerekir. E, bu e, şimdi dedim biraz önce e, biz hep e, iki ya da üçlü tedaviler veriyoruz hastalara diye. Çünkü e, virüs çok kontrol, e, kontrolsüz çoğalabiliyor ve kontrolsüz çoğalırken de mutant dediğimiz suşlar yapabiliyor. E, ve onlar da hakim hale gelip sizin verdiğiniz tedaviye dirençli hale gelebiliyorlar. E, bunu engellemek için e, birkaç tane o en başta gösterdiğim bağlantı yerlerini etkileyen birkaç ilacı birlikte vermeye çalışıyoruz. En az iki ya da üç tane. Fakat ilk başta bin dokuz yüz seksen yedide zaten seksen beşten itibaren aslında isterseniz bilinen bir hastalık haline geldi. Ve seksen yedide de e, ilk e, Ters transkriptaz e, inhibitörü olarak zidovudin e, burada tedavide kullanılmaya başladı. Bu benim asistanlık dönemimdeydi ve tek bir ilaç vardı ve bu tek bir ilacı verirdik ama buna mutlaka direnç geliştirirdi virüs ve hastalar e, AIDS'in çeşitli komplikasyonlarıyla kaybedilirdi. Bunu izleyen sekiz yıl içinde bu ters transkriptaz inhibitörleri gittikçe arttı. Biz ikili, üçlü vermeye başladık. Daha sonra dediğim o ilk baştaki bağlantı yerlerine işte integraz inhibitörleri, füzyon inhibitörleri, e, proteaz inhibitörleri gibi birçok e, tedavi için gerekli e, aşamalar eklendi. Böylelikle hani böyle savaştığımız yere karşı birkaç tane birden e, e, ilacı birlikte verir hale geldik ve şu an için oldukça fazla sayıda ilaç var ve gerçekten hani baskılayamayacağımız bir R N A sayısı şu an için yok. Önemli olan hastanın sürekli ilacını alması ve kontrollere gelmesi. Aslında normal kronik bir hastalık haline geldi. Eğer düzgün izlenirse. Ee, e, hastalarda aslında sürekli böyle bir inflamasyon olduğu için sürekli bir C D dörde bağlanması, oradan tekrar çıkıp tekrar yeni C D dörtleri, bu arada vücudun da buna karşı savaşması ve sürekli C D dördü artırmaya çalışması e, bir immün yaşlanmaya söz, söz konusu oluyor. Yani vücutta e, yol açtığı aslında bu immün yaşlanma olarak tanımlanıyor. E, ne kadar e, erken başlanırsa o kadar iyi bir e, tedavi izlemi oluyor. Burada da üç yüz elli, C D dördün üç yüz elli olması çok önemli bir rakam. Hani üç yüz ellinin üzerinden e, başlanırsa bu iyi bir e, prognoz açısından e, iyi bir nokta olarak kabul edilebilir. İlaçları şöyle bir görmenizde fayda var. Yani o kadar çok çeşit ilaç var ve e, burada bir e, tedavi protokolü uygulayarak e, ikili, üçlü tedavilerle hastaları e, iyileştirmek ya da daha doğrusu R N A baskılanmasını sağlamak e, gerekiyor. O yüzden şu anki ilaç e, profili çok daha geniş ve gittikçe her sene daha fazla etkili e, alanda ilaç çıkmaya başlıyor. Genellikle e, ilaç verirken de ters transkriptaz inhibitörlerinden e, çok yararlanıyoruz. Ondan iki tane alıp yanına işte bir integraz inhibitörü gibi e, ya da işte proteaz inhibitörü gibi e, ilaç ekliyoruz. Burada sürekli bununla ilgili rehberler değişiyor. Bunları sizin için çok e, sadece görmeniz için getirdim. Yani mutlaka ikili ya da üçlü ilaç e, vermemiz gerekiyor. Gebelerde artık e, doğumlar da çok fazla görülüyor. E, gebe kişi için de tedavinin çok önemli bir yeri var. Çünkü eğer tedavi verilirse antiretroviral tedavi verilen kişilerde geçiş çok azalıyor. yüzde yirmi otuzdan e, binde birlere beşlere kadar düşüyor. Yani e, çok yüksek bir oran tabii ki gebe bir kişinin gene çocukta da H I V'i geçir, geçirmesi. O yüzden e, ona bulaştırmış olması, yani yüzde yirmi otuz gibi bir eğer te, kendi seyrine bırakılırsa e, o tedavilerle şu an için neredeyse e, engellenebilecek kadar düştü. O yüzden de doğum yapmaları vesaire açısından da çok daha iyi bir yere geldi.
E, mümkün olunca tabii ki e, iyi takip edilmesi gerekiyor. E, gebelerin tedavisi de önemli. E, hastaların hemen hepsinin aslında hızlıca tedavi başlanması gerekiyor ama e, özellikle hani akut bir semptomatik enfeksiyon içindeyse e, ya da ciddi çok uzun süredir uza-, süren semptomları olan bir kişi ise, nörolojik hastalıkları varsa, elli yaşın üstündeyse, e, C D dört üç yüz ellinin altındaysa, gebe ise bunlara öncelikle hızlı başlanmasını e, unutmamak lazım. Yoksa hastaların hepsine aslında e, tedavi e, vermek gerekiyor. Tedavi protokollerini geçiyorum. E, mutlaka e, testin, H I V testin e, mutlaka yurt dışın, yurt için çapında e, hızlıca yaygın bir şekilde yapılması gerekiyor. Çünkü oldukça yaygın bir enfeksiyon. E, bilgilendirmenin çok iyi yapılması gereken bir enfeksiyon. E, başkalarına bulaştırabileceği için bir sağlık e, problemi, sağlık, e, toplum sağlığı problemi. E, erken tanı yapmak çok önemli e, ve e, hastalığın e, hem bulaşışını engelliyor erken tedavi, e, başkalarına bulaşmasını engelliyor, hem kişinin e, ömrünü uzatıyor. Bir dakika, bunu kapatayım çocuklar. Başka bir şey açacağım ben, bir saniye. Ha, Magic Johnson, evet yazmışsınız çocuklar. <laughs> Ben de şimdi gördüm. Magic Johnson, evet, basketbolcu. A R T, antiretroviral tedavi. Ee, onun dışında sizin sorularınız varsa gene cevaplandırayım. Çünkü ben buradaki slaytlarım kesildi. Bir dakika. Heh. Sesim geliyor mu bilemedim ama sizin görüntünüzü kaybettim.
Geliyor hocam.
Yani sormak istediğiniz bir şey var mı çocuklar? Benim slaytların yarısı e, kaybolmuş ama gene de hani biraz da hızlı gittik. E, aklınıza gelen bir şey varsa oradan da konuşabiliriz. Bir dakika, şunu açmaya çalışıyorum. Heh. Bakayım şuradan tekrar şey yapabilecek miyim?
Peki şöyle söyleyeyim. Ee, anne sütüyle bebeğe geçebilir mi? İlaçları ezberleyecek miyiz? Sorularınız var burada. Ee, ilaçları ezberleme sizin için erken. beşinci sınıfta bunları çok daha e, rahat konuşacağız stajda. E, umarım yüz yüze olacak o zaman artık. E, ama e, ilaçları ezberlemeniz gerekmiyor. Sadece mantığını görmeniz için getirdim. E, ama hani ikili ya da üçlü tedavi vermemiz, direncin önemli olduğunu, hani bu dersten aslında öğrenmeniz gerekenler virüsün bulaşma yolu e, ve e, kontrolsüz kalırsa e, kişide fırsatçı enfeksiyonlarla A I D S'e gideceğini, e, bir R N A virüsü olduğunu, mutasyonlara çok açık olduğunu e, söyleyebilirim. E, o yüzden de e, her zaman için anne, gebenin e, antiretroviral tedavi almasını, yoksa e, bebeği emzirirken de gene geçebilir. E, bu e, açıdan e, kontrol altında olması gerekiyor kişilerin. E, ve e, hem C D dört hem H I V R N A ile hastaları takip ediyoruz. İlk başta tanı için H I V R N A ile bakıyoruz, P C R'la. E, ve e, tanı koyduktan sonra zaten her karşılaşan kişide e, H I V R N A'sı, yani o elit dediğim grupta da anti-H I V pozitiftir, antikoru vardır ama e, bu onunla karşılaştığını gösterir. E, H I V R N A ile virüsün e, infekt, replikasyon yapıp yapmadığını, e, vücutta ne kadar bulunduğunu kontrol edebiliyoruz. Bunun sayısı milyonlar da olabiliyor, işte binler, iki binler de olabiliyor. Bu bize e, tedavideki başarıyı ya da takibi gösteriyor. E, antikorlar e, için hani antikor e, dediğim gibi ilk baştan pozitif olan ama bize esas olarak yol gösteren R N A'sı. C D dörtte de kişinin immün sistemindeki hasarı, e, ortaya çıkabilecek problemleri e, görüyoruz e, ve o şekilde takip ediyoruz. Onun dışında da fırsatçı enfeksiyonlar için eğer C D dördü çok düşük bir şekilde başladıysa kişide, e, biz yani daha doğrusu o aşamada hastayı gördüysek o zaman da e, biz e, ona göre e, profilaktik yapacağımız işleri, e, olabilecek problemleri takiplerde yakalamaya çalışıyoruz. E, ve e, AIDS aşamasındaki hastaların aynı zamanda hastaneye yatırarak da tedavi etmek gerekebiliyor. Fırsatçı enfeksiyonları ya da kanserleri için. Onlar biraz daha tedaviye geç başladıkları için onların pro-, daha problemli seyrediyor. Peki çocuklar, teşekkürler o zaman katılımınız için. Görüşmek üzere başka bir derste.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Ee, bu profilaksi işe yarıyor mu? Hani mesela hastanede doktorların eline iğne batıyor bazen.
Evet, evet. Onun için hemen yakalamak istiyoruz. Ee, hemen e, profilaktik bir tedavisi var onun. Genellikle tenofovir, emtricitabin içeren e, bir e, profilaktik tedaviye başlıyoruz. E, ve e, E, işe yarıyor. yüzde yüz hiçbir zaman olmasa da başladığınız saate, alma miktarına, virüsün e, onunla yani ne kadar muhatap olduğu, kar-, karşılaştığı, maruz kaldığıyla vesaire ilişkili olmakla birlikte önlemek açısından çok önemli. O yüzden de hiç geç kalmadan iğne batması vesaire gibi durumlarda zaten elin iyice yıkanması, temizlenmesi vesaire ama onun dışında da hemen profilaksiye başlanması lazım. Çünkü ilk on sekiz saat çok kritik yani.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.